Global Teknik yayınımızdan merhabalar. Geçen haftayı pozitif kapatan endekste T L bazında yeni zirve denemelerimiz devam etmekte. Bugün de altı bin üç yüz seviyesinin üzerindeyiz. İşlem hacmindeki güçlü trend devam ediyor. Hiç zaman kaybetmeden araştırma bölümümüzden Emrah Parlan'a bağlanıp T L ve dolar bazlı endeks seviyeleri, nerelere dikkat edelim, yukarıdaki hareketin devamı halinde hedef seviyemiz neresi sormak istiyorum.
Merhaba Pınar.
Merhaba Emrah. Teknik seviyeler ne diyor? Şu anda işlem hacmi oldukça arttı. Ee, izleyicilerimiz de sık sık soruyor. Ee, çok da hareketlilik arttı. Hatta daha önce gitmeyen hisse senetlerinde de hareketlilik başladı. Bir genele yayılma görüyoruz. Yabancı takas oranında da e, yine artış var. Ee, önce seviyelere bakalım. Teknik olarak hangi seviyelere dikkat edelim? Desteğimiz özellikle dolar bazlı direnç seviyesi neresi ve kırılırsa bizi hangi seviyeler bekliyor?
Tabii ki ilk başta hemen grafiğimizi açalım. İlk önce dolar T L grafiğimizle başlayalım ama e, pardon e, endeks grafiğimize başlayalım ama e, dolar bazlı grafiği sorduğun için e, biz e, iki bacağı da almamız gerekecek. Hem endeks hem de dolar T L. Onun için dolar T L'ye de bakmamız gerekecek. İlk başta e, baktığınızda e, aslında iki bin yirmi iki senesinde çok iyi bir trend yakalayan, çok iyi bir yükseliş kaydeden bist yüz endeksi e, yılın başından itibaren aşağı yönlü hafif bir e, satıcılı bir seyir izliyordu. Dönem dönem sert geri çekimler sonrasında bir toparlanma çalışması izliyorduk. E, ama geçtiğimiz Mayıs ayından sonra yukarı yönlü sert bir kırılım, sert bir hareket başladığını gördük. Özellikle Haziran ayında, e, Haziran ayının başında e, bu hareketin belirgin, belirginleştiğini, e, içer, Haziran ayının ortasında kısmi bir düzeltme sonrasında e, tekrardan bu, e, yukarı yönlü hareketin devam ettiğini gördük. Şimdi biz bu gün içerisinde aslında en yüksek e, baktığımızda e, altı bin üç yüz yetmiş dokuz seviyesine kadar yükselmiş bulunmaktayız. Yeni bir zirve yapmış bulunmaktayız. Bu zirve tabii ki bizim için şu an için direnç konumunda. E, yeni bir zirve olması durumunda ama e, piyasada konuşulan rakamlar altı bin beş yüz, yani mevcut pozitif fiyatlama devam etmesi durumunda altı bin beş yüz seviyelerine kadar hareketin devam edebileceği yönünde. Aşağıda ise ben ki yüz seksen dakikalık grafikte M O S indikatörünü kullanıyorum. altı bin iki yüz yirmi seviyeleri destek olarak altı bin iki yüz yirmi altı bin iki yüz on bölgesi ilk destek bölgemiz olarak çalışıyor. Bugün sabah saatlerinde gelen satışlar sonrasında bu bölgeye yaklaşıldı ama hemen alımlar devreye girdi. Bir gün önce de bu seviye üzerinde, bu destek seviyesi üzerinde kapanış gerçekleştirdik ve hareket o, bu destek seviyesi üzerinde gerçekleşti. Şu an için altı bin iki yüz on altı bin iki yüz yirmi bölgesi önemli destek.
Bu seviye aşağı yönlü geçilirse e, altı bin yüz yirmi seviyesine kadar bir geri çekilme söz konusu olabilir. E, buraya kadar geri çekilme olsa bile pozitif görünüm değişmeyecektir. E, buradan tekrardan alımlar devreye girip tekrardan yukarı hareket söz konusu olabilir. Hiç buralara gelmeden de endeks e, yukarı yönlü hareketine devam edebilir. Şimdi tabii dediğim gibi dolar e, bazlı grafiği de sorduğun için ilk önce bir dolar e, grafiğine de bakalım. Şimdi e, dolar grafiğine şöyle en eskiye gittiğimizde e, gördüğünüz gibi aslında biz e, geçtiğimiz yılın sonuna doğru biraz daha yataya yakın e, sınırlı yükseliş e, kaydeden bir dolar T L grafiği vardı. Yılın başında da bu e, e, seyrin devam ettiğini gördük ama özellikle Mart ayının sonunda bir açı değişimi oldu ama asıl hareketin e, Mayıs ayının sonunda gerçekleştiğini ve dolar T L'de pozitif bir e, trend izlendiğini görüyoruz. Kademeli olarak yuk-, yukarı yönlü hareket devam ediyor. Şu an içinde yirmi altı seviyelerde, yirmi altı on, yirmi altı on bir seviyelerinde fiyatlama devam ediyor. Yukarıda biz yirmi altı yirmi beşi direnç olarak takip ediyoruz. yirmi altı yirmi beş geçirirse de yirmi ilk etapta yirmi yedi seviyesine doğru hareketi devam edebileceğini e, düşünüyoruz. Şimdi e, dolar bazlı grafiğimiz biliyorsunuz bist endeksinin e, dolara bölünmesiyle aslında e, ortaya çıkıyor. E, dolar tarafındaki her bir yükseliş e, dolar bazlı bist yüz endeksinde e, grafiğinde aşağı yönlü bir baskı e, oluşturuyor. Bunu, bunu öncelikle kabul edelim. Bu taraftaki her, dolar tarafındaki her bir yükseliş bizde aşağı yönlü bir e, baskıya neden olacaktır. E, fakat son günlerde hani e, yukarı yönlü bir e, toparlanma içerisinde dolar bazlı grafik, günlük grafikte takip ediyoruz. E, bist yüz endeksi dolar bazlı grafiğini. E, iki yüz kırk iki seviyesinde fiyatlama devam ediyor bu tarafta. E, gerek dolar T L'nin sınırlı kalması, gerek de endeksin pozitif bir seyir izlemesi burada e, dolar bazlı grafiğin iki yüz kırk iki seviyelerine kadar yükselmesine neden oldu. E, teknik olarak aslında baktığımızda aşağı yönlü bir eğiliminde e, dışına çıkılmış oldu. Daha önce de dışına çıktık, bir deneme gerçekleştirmiştik e, Mayıs, e, Haziran ayının başında ama orada çok fazla kalıcı olamadığını gördük endeksin. Dolar tarafındaki yükseliş kaynaklı e, bu grafikte de aşağı yönlü bir hareket söz konusu oldu ama tekrardan bir e, yukarı yönlü deneme söz konusu. Şimdi e, bu kırılımın e, devamının gelmesi durumunda ilk başta iki yüz elli, iki yüz elli dört, iki yüz elli beş seviyeleri, daha sonra da iki yüz altmış beş seviyelerine doğru e, hareketin devam etme olasılığı var. E, Dolar T L'nin de yirmi altı buçuk, hani yirmi altı yirmi altı buçuk civarlarında e, önümüzdeki süreçte e, fiyatlanacağını düşünürsek eğer e, iki yüz altmış beş çarpı e, yirmi altı buçuk, yani endeksin yedi bin seviyelerine kadar e, bir potansiyeli olduğunu e, söyleyebiliriz. E, ilk aşamada e, yedi bin seviyesine doğru bir yükseliş söz konusu olabilir. Dolar T L'nin yirmi altı buçuk olduğu, e, teknik yukarı yönlü hareketinde e, devam ettiği, pozitif fiyatlamanın da devam ettiği bir süreçte dediğim gibi dolar bazlı grafik bize yedi bin seviyelerinin hedef konumuna gelebileceğini işaret ediyor Pınar.
E,
Yani iki yüz kırk iki dolara dikkat ediyoruz. iki yüz kırk iki dolar geçilirse iki yüz elli elli beş dolar aralığı T L bazlı yedi bin radara girmiş oluyor.
evet.
Peki destek olarak nereye dikkat edelim?
Evet. Yani destek olarak da hemen tekrardan grafiğimizi açalım. Aslında e, iki yüz otuz sekiz, e, yani çok yakınız ilk desteğimize ama asıl ana destek olarak sorduğunuz, sorca, e, sorduğunuzda iki yüz otuz beş seviyesi bizim için önemli olacaktır. iki yüz otuz beş seviyesini de e, çarpı yirmi altı nokta beşten çarptığınızda altı bin iki yüzler bizim için e, önemli destek konumundaki, zaten biraz önce de altı bin iki yüz on, altı bin iki yüz yirmi e, söylemiştim size. Onun altında da altı bin yüz yirmi seviyesini söylemiştim. E, yani altı bin iki yüz seviyesi e, bizler için önemli destek konumunda e, endekste. altı bin iki yüz seviyesi aşağısındaki fiyatlamalarda e, yatırımcıların daha temkinli olması gerektiğini, belki ellerindeki satıp aşağıdan hani maliyet düşürücü işlemler yapmaları gerekebilir e, ya da e, almayı planladıkları bir hisseleri e, böyle bu, bu dönemlerde hani toplamaya seçebilirler ama altı bin iki yüz aşağısında dediğim gibi yatırımcıların temkinli olması, aşağı yönlü olasılıkların güçlendiği bir sürecin başlayabileceğini e, değerlendirmelere dahil etmeleri gerekiyor.
Zaten dün de bir ara zorlandık ama özellikle akşam bu NATO, Avrupa Birliği tarafından gelen açıklamaların etkisiyle vadeli işlemler seansında hızlı bir alış oldu. Hatta sabah da çok güzel açtık. Endeksi tekrardan yukarı yönlü tuttular. Ama altı bin iki yüz seviyelerine izleyicilerimiz dikkat etmeli diyoruz.
Evet, e, zorlandık diyorsun tabii ki.
Ee,
E, yani şimdi zirve seviyeleri zorlamak kolay değil. Yani tabii ki yani burası e, bir gül bahçesi olmayacaktır. Biraz daha çakıllı bir e, süreç olacaktır.
hı hı.
Dönem dönem satışlar etkili olacaktır. Dönem dönem satışların konusu e, al-, alımlarla e, tekrardan e, hani alı-, alımların geldiğinde tekrardan yükselişler olacaktır. Bugün sabah olduğu gibi. Yani burada e, yeni zirve arayışları her zaman biraz daha sancılı olur e, diyebiliriz.
Hı hı.
E, yani dümdüz yükselen bir endeks hiçbir zaman olmadı. Dönem dönem bu geri çekilmeler e, yatırım, diğer yatırımcılar için, bu harekete katılamamış yatırımcılar için aslında bir e, alım fırsatı olarak da e, şey yapıyor. Kârda olan yatırımcılar için bu yükselişlerde bir satış fırsatı olarak değerlendiriliyor. Bu e, ikisi arasında gitgellerde tabii ki yatırımcılar kendi yollarını e, yatırım uzmanlarıyla birlikte oluşturdukları stratejileri takip ederek kendi planlarını, kendi yollarını çizmeleri gerekiyor bunlar.
Ben de tam ona değinecektim. Özellikle, e, hareketi kaçırdığını düşünen yatırımcılar da olabiliyor. Aslında geri çekilmeler bir alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Bu konuda da bizim hisse önerilerimizi günlük ve seans içi yine yatırım uzmanlarımız aracılığıyla izleyicilerimiz, e, öğrenebilirler alım, satım ve stop seviyelerini.
Ee, bir hatırlatma yaparak yine hisselere geçmek istiyorum. Yayınlarımızdan haberdar olmak için bizleri sosyal medya kanallarımızdan takip edip bildirimleri açmayı ve e, yayınlarımızın daha fazla izleyiciye ulaşabilmesi için de beğenmeyi lütfen unutmayın diyorum. Hemen hisselere geçmek istiyorum. E, ilk hissemiz Kontür. Kontür'ün bir tekniğine bakabilir miyiz?
Tabii ki kontür hissesini bir açalım. Bugün de aslında önerilerimizde e, yer alan bir hisseydi. E, biraz fazla e, oynaklık yaşıyor. E, endeksteki e, gelgitlerle alakalı piyasanın koşullarıyla e, paralel aslında. Şu an için yukarı yönlü bir eğilim e, izliyoruz. Önemli olan burada yatırımcılar için aslında fiyatın e, eğilimi, yukarı yönlü mü, aşağı yönlü mü, yatay mı e, seyir izliyoruz. Şu an için yukarı yönlü eğilim olduğu için, e, pozitif bir görünüm olduğu için aslında burada her geri çekilme e, dediğim gibi yatırımcılar tarafından bir alım fırsatı olarak değerlendir-, değerlendiriliyor. Nitekim hani Mayıs ayından beri fiyatlamaya baktığımızda e, yukarı yönlü bir trend çizgimiz var. Bu trend çizgisine her yaklaşıldığında alımlar devreye girmiş, e, iki defa en azından. E, ve bununla birlikte daha önce direnç olarak çalışılan e, seviyelere gelinmiş durumda. E, bu alımlarla desteklenen yükselişle birlikte daha önce direnç olarak çalışan e, seviyelere gelinmiş durumda. Şu an için gün içerisinde en yüksek biz e, yüz seksen dört elli seviyesini e, test etmiş bulunmaktayız. Bu seviyeyi test ettikten sonra satışların etkili olduğunu, yüz altmış altı nokta on seviyesine geri çekilme olduğunu görüyoruz. yüz seksen dakikalık grafikte M O S indikatörüne bağlı e, ağırlıklı ortalama dikkate alındığında şu anda için hala da al sinyali devam ediyor. Fiyat hala da ağırlıklı ortalamaların üzerinde. R S I indikatörü hala daha pozitif bir görünüm sunuyor. M A C D indikatörü de pozitif görünüm. Al konumunda ve pozitif, pozitif bölgede momentum indikatörü de e, yukarı yönlü bir sinyal e, vermiş durumda. E, şu an için satışlarla biraz geri çekilmiş olabilir hisse ama e, yukarıda tekrardan e, yüz seksen dört seviyelere doğru bir deneme söz konusu olabilir. yüz seksen dört seviyelerinin aşılması durumunda bu direnç bölge, yani bu daha önce e, önemli direnç olarak takip ettiğiniz bu bölgenin aşılması durumunda bir önceki zirveler, yani iki yüz seviyelere doğru aslında e, hissenin yükselme potansiyeli bulunuyor. E, mevcut görünüm değişmediği sürece de e, yatırımcılar bu hisseyi takip et, edebilirler, bu potansiyeli değerlendirebilirler Pınar.
Teşekkürler. Şimdi Petkim'le ilgili de çok fazla soru var. Endekste geri kalmış tahtaları bakıyor izleyicilerimiz. Son etilen nafta verisi hani çok da parlak gelmedi. Petrokimya sektörünün bu yıl biraz daha olumlu olması bekleniyordu ama hisseye tam yansımasını göremesek de dünden itibaren Petkim'de biraz daha volatilite ve hareketliliğin arttığını gördük. E, Petkim'in tekniği ne der? Endeksin gerisinde. E, bununla ilgili düşünceni alabilir miyim Emrah?
Hemen açalım Petkim hissemizi.
Şimdi Petkim hissesi aslında e, yukarı yönlü bir toparlanma arayışı içerisinde. Senin de söylediğin gibi nafta etilen makası olsun, diğer farklı konular olsun. E, aslında endeks, e, hisse fiyatlamasını pozitif yönde etkileyecek bir haber akışı yok şu an için. E, bir beklenti de yok önümüzdeki süreçte ama e, hissenin çok ucuzlamış olması, dediğin gibi e, geride kalmış hisselere bazı yatırımcıların talep göstermesi bu hissede bir toparlanma, e, endeksin ayrıca e, belli kısmen de olsa endekse e, beraber hareket etmesi bu hissenin yukarı yönlü bir toparlanma içerisine e, girmesine neden oldu. E, Ocak ayından e, Mayıs ayına kadar olan bir süreçte bu geri çekilmenin yüzde elli Fibonacci e, düzeltme seviyesine kadar gelinmiş durumda. E, burada on altı kırk dört on altı kırk beş seviyesi üzerinde kalındığımız sürece de bir sonraki hedefimiz on yedi elli seviyesi olacaktır. E, şu an için bir geri çekilmenin, bir e, mevcut yukarı yönlü hareketin bozulduğuna yönelik bir sinyal yok. Onun için on yedi elli seviyesine doğru hareketin e, devam etme olasılığının yüksek olarak görüyoruz. on yedi elli seviyesi geçilirse yukarıda on dokuz on seviyelerine doğru dediğim gibi hareketin devam etme olasılığı, toparlanmanın yukarı yönlü hareketin devam etme olasılığı bulunuyor. Teknik indikatörler pozitif. E, Ichimoku bulutunun e, üzerindeyiz ki bu bize aslında trend yönünü e, belli eden bir diğer indikatör. Bollinger bandında üst sınırları test ediliyor. Yani yukarı yönlü hareketin devam etme olasılığı hala daha yüksek. Aşağıda ise on beş otuz beş on beş kırk bölgesi bizim destek bölgemiz. Burası destek olarak takip, e, takip edilmeli. Bir geri çekilmede ki daha önce e, bu bölgede alımlar gelmiş ki gelmişti ve bir e, geçtiğimiz süreçte burası direnç olarak çalışmıştı. Şu an için destek olarak takip ediliyor. on beş otuz on beş kırk bölgesi üzerinde kaldığımız sürece e, pozitif fiyatlamanın yukarı yönlü hareketin devam etme olasılığı yüksek gözüküyor.
Peki. Şimdi izleyicilerimizden Şehmus Bey çimento sektöründen Bobet'i sormuş. Hazır grafiğin var mı bilmiyorum ama çimento sektörü de çok hareketli. Özellikle Oyakçı burada hareketi başlatıyor. Ee, biz de sık sık öneriyoruz.
Hemen bakalım.
Bobet de İstanbul'daki tek çimento üreticisi diye biliyorum. Ee, onda da işlem hacminde artış vardı son birkaç gün içerisinde. Bobet'in grafiğini senden rica edelim. Hazırsa tabii.
Tabii ki açalım. Hazır bir grafiği yokmuş ama hani böyle e, yatırımcımızı kırmamak için e, ve e, bakmak için hemen şöyle göz ucuyla hızlı bir şekilde. Şimdi aslında baktığımızda dediğim gibi yatırımcıların burada hisse senetleri alım satımlarını, stratejileri oluşturduklarında yapmaları gereken ilk önce hissenin yönünü belirlemek. Hisse yukarı yönlü mü, aşağı yönlü mü veya yatay mı? Şimdi gördüğümüz gibi Bobet aslında e, iki bin yirmi ikinin sonundan itibaren, e, ortasından itibaren yukarı yönlü bir trend izliyor. E, son günlerdeki yük, hızlı yükselişle birlikte zirve seviyelerini görmüş durumda. Zirve seviyelerden gelen satışlarda yirmi iki elli dört seviyesine kadar e, bir geri çekilme söz konusu olmuş. yirmi üç sekseni gördükten sonra yirmi iki elli seviyesine bir geri çekilme olmuş ama bugün aslında Kar satışlarının piyasa genelinde etkili olduğu bir gün içerisindeyiz. Bu zirve seviyelerden e, satışların gelmesi e, piyasa genelinde olduğu için normal kabul edilebilir. Ama mevcut yukarı yönlü hareketli bir bozulma var mı? Hayır. Ee, önümüzdeki süreçte hani belki yirmi bir otuz seviyelerine kadar bir geri çekilme söz konusu olabilir. E, fakat eğer endekste pozitif fiyatlamanın devam edeceğini düşünüyorsak, e, e, mevcut e, pozitif trendinde korunduğunu düşünüyorsak yirmi bir otuz seviyeleri üzerinde kaldığı sürece ben burada hani geri çekilmeler, alım yönlü fırsat, e, yukarı yönlü hareketleri de e, kovalarım. Yukarı yönlü hareketlerde de e, kademeli satışlar veya kar satışlarını takip e, etmekte fayda varmış gibi duruyor.
Peki, çimento sektörüyle ilgili de düşüncelerimiz hareketliliğin devam edeceği yönünde. E, ara ara zaten önerilerimizi sürekli yineli-, yineliyoruz. Beğendiğimiz, e, sektörler içerisinde, e, yer almakta. Yine, e, sorular var. E, izleyicilerimizden Hüseyin Bey sigortacılık sektörünü sormuş. Bu arada bilançolar yirmi Temmuz'da gelmeye başlayacak. İlk Arçelik bilançosuyla açılış yapacağız. Arkasından yine gelecek bilançolara göre de sektörleri değerlendireceğiz. Sigorta sektörü de bilançolar etkili olan bir sektör. Ee, Anadolu Sigorta'yı sormuş Hüseyin Bey. Onun grafiğine bakabilir miyiz? Anadolu Sigorta da dün bayağı hareketliydi. İzlemiştim tahtasını. Fakat, e, biz zirveyi gördükten sonra, e, kapanışı daha altında olmuştu. Ne dersin Anadolu Sigorta grafiği için?
Hemen günlük grafiğini açalım. Ee, şöyle geçtiğimiz süreçte biraz daha yatay bir e, süreç izlediği için benim tabii takibimden çıkmış. Çünkü hani e, baktığınızda iki bin yirmi iki Aralık ayından beri yatay bir seyir izleyen bir hisse. E, tabii ki e, yatay seyir izleyen e, hisseleri de takip eden, burada işlem yapmayı seven yatırımcılar var. on beş seviyesine yaklaştıkça alımlar devreye girilmiş, e, alımlar devreye girmiş. Ondan sonra da e, açıkçası e, on sekiz yetmiş beş, e, on dokuz bölgesinde de satışların etkili olduğu bir süreç içerisindeyiz. Tekrardan on beş seviyesinden gelen alımlarla sınırlı bir toparlanma göstermiş. Burada M A C D indikatörü al vermiş durumda. Momentum yukarı yönlü hızlanma e, olabileceğini bizlere işaret ediyor. R S I fiyattaki güçlenmenin devam edebileceğini işaret ediyor Anadolu Sigorta'da. E, bu yatay bandın alt bölgesinden gelen toparlanma muhtemelen on yedi elli, daha sonra da on sekiz on dokuz bölgesine doğru e, hareketin devam edebileceğini gösteriyor bizlere. on yedi elli direncinin aşıldıktan sonra yukarı yönlü hareketin devam edebileceğini işaret ediyor bizlere. iki yüz günlük basit hareketli ortalamadan da dönmüş durumda aslında. Yani bu dediğim gibi aşağısı on beş seviyesi aşağı yönlü geçilmediği sürece yatırımcılar burada yatay bant içerisindeki al-sat fırsatlarını değerlendirebilirler.
Peki. E, Gesan geldi soru olarak. Gesan'a ne dersin? Yine bugünkü önerilerimizde diye hatırlıyorum Gesan'ı da.
Evet, günlük hisse önerilerimiz var. Sabah bültenlerimize abone olan, bizler, bizlerde hesabı olan veya sabah bültenlerini okuyan yatırımcılar günlük hisse önerilerimizi de e, takip edebilirler. Gesan onlardan bir tanesiydi. Pozitif yönde açılış yapmasını ve pozitif fiyatlanmasını bekliyorduk ki beklentimiz dahilinde pozitif bir açılışla birlikte yetmiş beş elli seviyesine kadar bir yükseliş kaydetti e, hisse. Pardon. Evet. E, daha sonra bu bölgeden, bu bölgenin daha önce direnç olarak çalıştığını görüyorsunuz. E, hani Kasım ayında olsun, Aralık ayında olsun, e, Şubat'ın sonunda olsun, e, Mart ayının sonunda olsun bu bölge biraz hep sıkıntılı olmuştur. İlk denemede başarısız oldu e, açıkçası. E, yetmiş beş elli seviyesinin üzerinde günlük kapanış görmemiz durumunda ama yukarı yönlü hareketin doksan seviyesine kadar devam etme potansiyeli var. E, teknik görünüm yukarı yönlü, e, fiyatlama yukarı yönlü. Şu an için sadece direnç seviyeden gelen satışları e, takip ediyoruz. E, açıkçası burada altmış yedi altmış sekiz bölgesi e, bizim için destek konumunda olacaktır. E, bu destek bölgesi üzerinde kaldığımız sürece yetmiş beş yetmiş dört elli seviyesinde aşılması durumunda e, açıkçası pardon tekrardan bir fiyat, evet yetmiş beş elli seviyesinde yukarı yönlü geçilmesi durumunda e, güzel bir potansiyel e, sunuyor Gesan hissesi.
Peki Ömer Bey Astor'u sormuş. Ben Astor'u artık <laughs> endeksin az solisti diyorum. Hacimde de Türk Hava Yolu ile neredeyse kapışmaya başladı Astor. Çok da sık soru alıyoruz. Astor'un teknik grafiği ne diyor?
Aslında Astor'da birçok e, grafiğim var benim. Yani üç tane grafik çizip e, bir kenara atmışım. E, ama genel olarak Astor'da ben en son yaptığım üçüncüsünü alayım. E, Astor'da pozitif yönde bir fiyatımız var, e, fiyatlamamız var. Daha önceki yayınlarda da herhalde yatırımcımız takip ediyor. E, yani tavan tavan serisi sonrası yatay, hafif bir düzeltme sonrası yatay bir seyir vardı ama e, tekrardan Şubat ayı ile birlikte yukarı yönlü bir trend oluşumu söz konusu oldu. Ee, yukarıda bir zirve yaptıktan sonra bir geri çekilme söz konusu oldu. Tekrardan hani kademeli olarak aslında dönem dönem düzeltmeler de olsa hissenin e, pozitif bir trend izlediğini, yukarı yönlü bir trend izlediğini görüyoruz. Son günlerde de seksen dört seviyelerine test ettikten, test ettikten sonra yetmiş dokuz yetmiş beşe kadar geri çekildiğini görüyoruz. Bu geri çekilme e, hissenin e, aslında biraz daha bize yorulduğunu, e, yorulmuş olabileceğini bizlere işaret ediyor. Niçin diyeceksiniz? R S I indikatörü aşırı alım bölgesinden yavaş yavaş yetmiş seviyesinin aşağı yönlü geçmeye başlıyor. Yani burada artık normalleşmenin başlay-, başlamış olabileceğini bizlere işaret ediyor. ediyor. M A C D indikatörü sat vermek üzere. Momentum indikatörü de aşağı yönlü artık Bir e, görünüm sunmak üzere. E, hani aşağıda aslında yetmiş dört seviyelerine kadar bir geri çekilme potansiyeli var. Hisse yorulmuş olabilir. Bu bir dinlenme süreci olacaktır. Biraz önce de girişte de bahsettiğimiz gibi hani ben bu hisseye giremedim, ben bu hisseyi alamadım diyen yatırımcılar için de e, bir alım fırsatı, bir e, alım e, dediğim gibi alım fırsatı e, yaratabilir e, geri çekilme. E, yani yetmiş dört seviyelerine kadar bir geri çekilme olursa bu hisse e, bir dinlenme sürecine girmiş e, olacaktır. Onu söyleyebilirim.
on yedi Ocak'ta da vadeli işlemler piyasasında işlem görmeye başlayacak.
Evet.
Bunu da belirtelim. O bölge, yani vadeli işlemler tarafında da yine izleyicilerimiz işlem yapmak isterse, olur da satış gelirse ise yine orada da kısa ya da pozitifse beklenti uzun pozisyonda açabilirler. Ee, yine Hı hı.
Tabii yani yatırımcılar burada şey yapabilirler, yani illa hisseyi ellerinde satmak zorunda değiller. Yani böyle geri çekilme dönemlerinde viop tarafında satış yönlü, hedge yönlü işlemler açarak daha düşük maliyetle e, kendilerini koruyabilirler açıkçası.
Hı hı. Evet. Ee, şimdi izleyicimiz çimento sektörünün az önce bahsettik, hareketlilik var dedik. İnşaat sektöründe de hareketlilik olduğunu belirtiyor. Evet, inşaat sektörü de hareketli. Ee, Enka İnşaat'ı soruyor. Enka da bizim sık sık önerdiğimiz hisse senetleri içerisinde. Enka'nın da grafiğini senden rica edelim lütfen.
Tabii geçtiğimiz günlerde Enka hissesini de biliyorsun e, Bay Global e, kullanıcılarıyla ilgili e, şey kullanıcılarıyla paylaşmıştık. Orada ilginç bir formasyon var, fiyat formasyonu var. E, aslında ters omuz baş omuz dediğimiz e, bir e, formasyon görünüme yakın bir formasyona yakın bir e, görünüm sundu, e, fiyatlama gerçekleştirdi. Mart ayındaki e, aşağı yönlü e, dibi e, baz alırsak, daha sonra Mayıs ayındaki e, bir sonraki yirmi iki buçuk seviyelerine kadar gelen geri çekilmeyi baz alırsak aslında ilk birinci omuz, iki baş ve geçtiğimiz günlerde e, gerçekleşen yirmi beş seviyelerine kadar olan geri çekilmeyi baz alırsak o ters omuz baş omuz e, formasyonunun e, gerçekleştiğini, daha sonra da bu e, formasyon boyun çizgisi olan otuz bir yirmi seviyesinin yukarı yönlü geçildiğini e, gördük. Şu an için aslında teknik indikatörler yukarı yönlü hareketin devam edebileceğini bizlere işaret ediyor. Enka hissesinde önümüzdeki süreçte pozitif bir trend izleyebiliriz. İlk aşamada bu pozitif trendin başlaması durumunda e, otuz üç seviyeleri, daha sonra da e, otuz beş seviyelerine doğru hareketin devam etme olasılığı bulunuyor. İlk aşamada bir önceki zirvenin geçilmesi durumunda da yeni zirve arayışları başlayabilir. Enka'da aşağıda ise e, açıkçası bu boyun çizgisi önemli. otuz bir yirmi önemli ki bugün sabah orayı bir test ettik. Oradan alımlar geldi. otuz bir yirmi seviyesi aşağı yönlü geçilirse de e, otuz yirmi ve on altında da e, yirmi dokuz seviyeleri destek olarak takip edilecek ama formasyon çalışırsa ki şu an için e, boyun çizgisi geçildi ve bu formasyon doğrulanmış e, gibi duruyor. Yukarı yönlü e, hareket devam ederse otuz beşlere doğru e, bir potansiyel var. Yatırımcıların da Enka hissesinde e, yakından takip etmelerinde fayda var.
Evet, en sevdiğimiz formasyon ters omuz baş formasyonu. Omuz baş omuz formasyonu.
Aslında omuz baş omuz formasyonları diplerde ve tepe, e, yani tepelerde oluşur.
Hı hı.
Diplerde oluştuğunda ters omuz baş omuz, e, tepelerde oluştuğunda da normal omuz baş omuz oluşur. E, yani şöyle birçok yatırımcı diyor ki yani daha aşağılarda olması lazım mı, işte tamamen e, görülmüş en düşük seviyelerde olması lazım mı diye. E, o yatırımda enflasyonu hesaba katmıyor. Şimdi e, bizde ya, enflasyon yüzde sıfır olsaydı belli bir ölçüde fiyat evet dip seviyelere gelecekti veya tepe seviyelere gelecekti.
Hı hı.
Ama e, enflasyonun bu fiyatı dönem dönem yukarı ittiğini düşünürsek bu formasyon aslında e, geçerli bir formasyon olduğu da söyleyebilirim ben.
Peki, teşekkür ediyoruz. Gübre fabrikalarını sormak istiyorum. Bugün yine gübre, özellikle genel olarak gübre sektörü hareketli. Bugün gübre fabrikalarında da volatilite yüksekti. E, gübrenin grafiğiyle ilgili düşüncen nedir?
Tabii, gübre e, fabrikalarını bir süredir seninle zaten e, takip ediyoruz. E, evet. E, hatırlarsan şu hareketi seninle birlikte yakalamıştık yayınlarımızda Mayıs ayının başındaki hareketi. Önemli olan burada iki yüz elli e, direnç bölgesi demiştik. Bu direnç bölgesi açıldıktan sonra yukarı yönlü asıl hareket e, başlayacaktır. Çünkü daha önce de bu bölge test edilmiş ve geri çekilme e, yaşanmıştı diye yatırımcılarımızı uyarmıştık. iki yüz elli seviyesi geçildikten sonra Fibonacci yüzde elli düzeltme seviyesi olan iki yüz yetmiş sekiz iki yüz yetmiş dokuz seviyelerine kadar hareketin devam ettiğini gördük. Ama bu sefer de bu bölgeden gelen satışlarla ki orada e, piyasa genelinde havanın da bozması etkili oldu. iki yüz elli seviyesinin aşağı yönlü tekrardan geçildiğini e, gördük ama çok kalıcı olmadı. E, bu aslında önemli bir şey. Hani fiyatın geri çekimlerde alımların bir devreye girmesi e, hissenin hisseye olan güveni gösterir. Hissenin yukarı yönlü potansiyelinin devam ettiğini bizlere işaret eder. iki yüz elli seviyesinin aşağısına daha önce direnç olarak e, takip ettiğimiz bu bölgeden tekrardan alımların devreye girmesi burayı bize destek yapmış oluyor. iki yüz elli seviyesinin üzerinde e, daha önce yani Fibonacci yüzde elli düzeltme seviyesinde yukarı yönlü geçilmesiyle iki yüz doksan dört seviyesine doğru hareketin devam ettiğini gördük. Bir sonraki hedefimiz bizim burada üç yüz dört, üç yüz üç, üç yüz dört seviyeleri e, açıkçası. E, bu seviyeler aşılması durumunda da e, yukarı yönlü hareket adım adım devam edecektir. Burada teknik indikatörler e, fiyatta e, pota-, yukarı yönlü potansiyelinin devam ettiğini bizlere işaret ediyor. E, ilk hedefimiz de e, üç yüz dört, üç yüz üç, yani üç yüz üç, üç yüz dört bölgesi olmaya devam ediyor.
Bir de burada Torkim Gıda halka arzının onayı bekleniyor, haber akışı bekleniyor. Böyle bir haber akışı olursa tabii bu da hareketliliği arttırabilir diye de belirtelim.
E, yorumların için çok teşekkür ediyorum. Süremizin sonuna geldik.
Ben teşekkür ederim.
Ekonomik ajandadan da kısaca bahsedip yayınımızı e, tamamlamak istiyorum. E, bu haftanın en önemli verisi yarın Amerika tarafından gelecek olan enflasyon verisi olacak. E, Amerika'dan yarın tüfe ve çekirdek tüfe verisi gelecek. Akşam bej kitap raporu var. Bu da piyasaların yönü açısından önemli. E, yarına yurt içinde ise sanayi üretim verisini karşılıyor olacağız. Perşembe günü Amerika'dan bu sefer üfe ve çekirdek üfe verisi gelecek. İşsizlik başvuruları gelecek. Yurt içinde ise e, Merkez Bankası'nın menkul kıymet istatistikleri verisi gelecek. E, son olarak Cuma günü de e, konut satış verileri yurt içinden gelecek ve Merkez Bankası finansal hesaplar verisi geliyor olacak ve bu haftayı da noktalayacağız. E, dinlediğiniz için herkese çok teşekkür ederiz. Global Menkul Değerler olarak bol kazançlı bir seans dileriz. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça